Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Galeri krallığımıza uzun bir aradan sonra geri dönüyoruz. Car for Sale güncelleme gelmiş aşkım. Hoş geldin.
Hoş buldum aşkım aşkım. Şu an ben kapak şeyinden, fotoğrafından o kadar heyecanlıyım ki. Çünkü neden? Sen anlatmak ister misin?
Arkadaşlar Ayşo Reis kış mevsimini çok sever. Kar yağdı mı da içini böyle bir huzur kaplar, mutluluk kaplar. Biz de dedik ki kar yağmış Car for Sale haritasında uzun bölümler boyunca emek vermiştik. Galerimizin kapısını bir açalım dedik.
Bayılıyorum ya. Kar yağışı, kar, kardan adam. Tam benim mevsimim aşkım. Acaba Şakir ne yapıyor?
Aha! Gülüm Şakir büyük ihtimal şu anda donuyor. Oğlum bu müzik ne?
Aşkım sen şaka mı? Ama galerinin içine niye kar yağıyor?
Şakir galerinin önündeki karları temizle aslanım benim. Oo.
Ulan Şakir ayağına bir bot giyseydin, arabaların lastiklerine bir şey taksaydın, neydi o zincir taksaydın ya.
Şu müziğin sesini ben bir kısım arkadaşlar. Çok fazla duyduğumuz zaman da insanın canını sıkmaya başlıyor. Ha. Oh!
Harika lan görüntü harika.
Ayşo bu ne?
O ne?
Şuna bak. <laughs>
Noel Baba gitsene peşinden.
Ya gülüm gideriz gözünü seveyim. Bize şu anda diyor ki 30 tane kardan adam topla. 498 TL bulduk la yerden. Şakir'cim aslan yeğenim maaşına zam yapacağım oğlum. Kendine git mont falan al. Bu da bizim galerimizin tepesinde uçmaya devam edecek mi gülüm ya böyle?
Aşkım hediye bırakır belki, niye öyle diyorsun?
Bırakırsa ne ala.
Ya çok güzel ya. Gerçekten şöyle bir yolculuğa çıkmak istiyorum kar yağarken. Vallahi artık ihtiyacımız var aşkım böyle bir şeye ya.
Vallahi ya arkadaşlar 10 numara yapmışlar lan bu arada.
Şu an içim içime sığmıyor biliyor musun? Oyun ama keşke gerçek olsa.
Ya şuna bak. <laughs> Aha.
Ne yapıyorsun? Demek ki bunlardan bulacaksın. Bak bir yazdı yukarıda.
Evet onlardan bulacağız da bu evin sahibinin çocuğu yapmıştı büyük ihtimal.
Aa hediye var. Hediye var, hediye var bak.
İnşallah çocuğu kısmaz. Aha kutudan sigorta kutusu buldum diyor. Ne alaka oğlum? Bu oyuna ne olmuş?
Aşkım o yukarıda gezen Noel Baba her yere hediye bırakıyor.
Allah Allah.
Tesadüf. Hepsini sen al. Bütün evleri dolay <laughs> hepsini al.
<laughs> Vay vay vay, burada da bir hediye kutusu var. Şunları toplayalım ya. Zınk 498. Bu arada bizim 22 milyon paramız varmış. Biz bu oyuna ne emek vermişiz la gülüm.
Aşkım biz kaç bölüm çektik bundan hatırlamıyor musun? Battık, çıktık, arabaları kaybettik. Neler neler oldu ama zincir yok. Tekerleklerinde kayıyor araba farkındaysan.
Çok güzel kayıyor ama sanki drift özelliğini de arttırmışlar ha. <laughs>
Oha! Çok iyi.
Ama tek sıkıntımız gülüm, biz şimdi bu kardan adamları nereden bulacağız, toplayacağız ve topladıktan sonra ne oluyor? Benim bildiğim arkadaşlar güncelleme notlarını okuduğumda bize hediye bir araba veriyordu.
Aşkım ama kardan adamlar küçük değil en azından kocaman. Görünür yani.
Bunu da alalım. Gülüm onu bunu bırak da. Allah Allah.
Oha!
Arabanın kontrollerinde sanki bir problem var.
Ne oluyor ya?
Kontrollerinde değil, kardan kayıyor.
Arkadaşlar bu arada drift haritası falan gelmiş. Birazdan o haritaya da bakmaya gideceğiz. Merak etmeyin. Aklımda.
Kardan adamları bulalım aşkım. Arabayı da merak ettim. Yeni gelen araba inşallah güzel bir şeydir.
İnşallah gülüm.
Bu Cadılar Bayramı'ndaki gibi olmasın da.
Vallahi bizim şansımıza çıktı o araba bir de, biliyor musun?
Biz de şans olsa şu an evli olurduk.
Ay şu arabaya diyor.
Nasıl lan?
<laughs> Ne alakalı lan arkadaşlar?
Bu da mı yeni?
Yoktu yani böyle bir şey daha önce. Vallahi gidiyoruz böyle, inşallah patlamayız. Gerçi kar yağıyor, sönmesi lazım bu arabanın da. Neyse.
<laughs> Bak aslında kardan adamlar büyük ama her yer beyaz olduğu için seçilmiyor.
Şurada bir tane gördüm. Bunu da alalım.
Senin gözlerinde <gasps> bu sefer patladı araba.
Hayır! <laughs> Oğlum bu bir de Nissan GT-R'ımız ya bizim.
Aşkım bunu bırak, bence başka araba al sen.
Bir şey olmaz herhalde. Tamirciye gönderdiğimizde arkadaşlar tamir edebiliriz ya.
Ama böyle yanma şeyi yoktu. Olabilir yani. Şu an araba patlarsa ne olacak?
Her an patlayabilir. Bunun içine bir şeyler gelmiş. Bir bakalım. Güncellemeyi keşfedelim.
Aa, kardan adam yanda.
Aha içerideymiş. Bunu al. Yanında da bir tane var dediğin gibi. Ablacığım ne yapıyorsun? Sen aynı adamsın. Kara borsacı parçaları sat diyor. Ne parçası kardeş? Turbo hortumu. Oğlum 35 dolar ben sana vereyim kardeşim benim. Böyle işler yapma sen ya. Manyak mısın sen? Abicim sizin çatı kar damlatıyor, haberin olsun ha. Kolay gelsin. Burada işler aynı mı?
Oynama, gerek yok.
En çok ne kadarlık oynanıyor?
Aşkım saçmalama bütün. Ne yapıyorsun 16.017?
Ay 20 binlik oynanıyor. Şu 20 bin bize koyar mısın? İyi misin?
Ha, bir anda 20 milyonu basıyorsun zannettim.
<laughs> Sadece şansımız var mı yok mu ona bakacağım. 14, 16. Bir tane daha çekelim.
Kal.
26 battık. Olsun.
E şimdi 20 binin günahı neydi? Beni sinirlendiriyorsun bak. Bizim görevimiz bu mu şu an?
Doğru söylüyorsun gülüm. Ulan başımın gözümün sadakası olsun. Zırta pozlar sizi. Burada niye aynı tipler var?
Sadaka buraya mı verilir?
Dördünüz de kardeşsiniz herhalde. Harbiden gidelim bir dilenciye verelim ya.
Oo, akşam çok güzel.
Aa.
Yola çık. Yola çık çabuk. Çok heyecanlıyım. Çabuk.
Yola çıktım, arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıktım, arıyorum, kaybettim aşkımı. Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını. Ulan zırtapoz Niyazi, in de aşağıya birazcık geyik kullanalım be.
Oğlum bu oyun ne olmuş lan böyle?
Vallahi efsane olmuş, çok beğendim güncellemeyi.
Ben de. Bak öyle böyle değil. En beğendiğim güncelleme olabilir.
Bu Kamillerle de yarış yaparız. Hatta bir yarış yapsam mı ya? Neyini atıyorsunuz?
Yavrum şimdi bak onun sırası değil. Kardan adamları bulamadık.
1000 lira diyor gülüm, Allah aşkına saçmalama ya. Evet, yarışımız başlıyor uzun bir aradan sonra Geblo pistlere geri döndü. Hadi bakalım. Ay.
Aşkım burada niye kar yağmıyor?
Bakalım Porsche mu Nissan GT-R mı? Gülüm burası demek ki birazcık daha sıcak bir bölge. Unutmuşum ya yarış yapmaya.
Çizgiyi geçme.
Sence Porsche mu Nissan GT-R mı?
3, Vallahi her şey olabilir. Normal şartlarda biz de.
Hadi bakalım. Ya sen bana niye güvenmiyorsun ki aşkım? Hop hadi.
Niye mi güvenmiyorum? Sen benim hangi arabamı kaybetmiştin?
Nissan Porsche tokatlar gülüm, baksana tozumu yuttu ya. <laughs>
Sen benim Mazda'mı yarışta kaybetmedin mi?
Aman nazar boncuğu gülüm onların hepsi. Kaybettik de ne oldu sanki?
Tabii, tabii.
Paraya baksana. Sen iste gülüm, sana 50 tane Mazda alayım ya. Ayıp ediyorsun.
Ben Mazda falan istemiyorum. Şu an böyle bir ortamda yürümek çok isterdim.
Aha içeride de var bir tane. Ben bunu da alırken tamirci de şunu tamir etsin hızlıca. Bakalım tamir ücretleri falan artmış mı diyeceğim de. Elemanlar paydos etmiş. Arkadaşlar o araba tamir olurken dedik ki şununla birazcık turlayalım, arayalım da bu arabanın hızına ne olmuş Ayşe, şuna bak. Oho.
Uçuyor uçuyor. Bu benim arabam.
Bunu bayağı geliştirmişler. Ben böyle bir şey görmedim gülüm. Oho.
Çok fena değil mi? Böyle değil de evet.
Baksana. Durma böyle. Aha dönüyor lan, bu da güzel olmuş. Bak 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 Ayşe. Hoppala.
Aşkım şimdi bu araba da yanacak. Şu karda adamları bulsan mı artık?
Arıyorum gülüm. Arıyorum, ne yapabilirim?
Ulan Noel Baba, Mazda'mı yukarıdan hediye kutusuyla atman yok mu peki?
Gülüm onun da kendisine hayrı yok Allah aşkına. Ne Mazda'sı. Geyik kullanıyor adam anasını satayım. Boyamacıya bir şey gelmiş mi? Burada bir tane daha kardan adam var. Abicim pastacıyla fiyatları aynı mı? Tüm arabaya boya 400 bin mi?
Sen ne diyorsun, bu arabanın ne olmuş lan böyle fiyatlar?
Manyak mı oğlum bu? Ne yaptı? Enflasyona mı uğradınız dayı? Boya fiyatları mı arttı? Ben çok merak ediyorum, acaba tamir fiyatları da öyle artmış mı reis?
Artmıştır.
Usta hoş geldin, günaydın. 75 bin.
Aşkım. Oha, bir oyun kalmıştı. Bir şeylerin yükselmediği. Burada da yükselmiş. Çok güzel.
Bundan sonra demek ki arkadaşlar oyun bize kaza yapmamamız için böyle bir güncelleme getirmiş. Yapmayacağız reis kaza bizde. Sakin sakin kullanacağız arabayı.
Senle çok mümkün değil bu.
Mümkün mümkün, problem yok. Ben bu fiyatları gördükten sonra emin ol daha kaza yapmam. Aa bunlar da bizim arabalar.
Dedin ve yapıyordun.
<laughs> Ayşe biz bunları hangi ara aldık? Hepsi kahverengi. Ne alaka?
Aşkım <laughs> harbiden bunlar niye bu renk lan? <laughs>
Oy oy oy, araba pazarı bir cillop gibi duruyor. Selamun aleyküm, beni özlediniz mi? Saygıdeğer araba satıcıları. Şimdi hepinizin arabasını satın alayım mı?
Ya sanki şortlular biri etek giymiş, biri elbise giymiş, biri desen kısa kollu.
Eski arabaları ya.
Üşümüyor mu bunlar?
Üşümüyorlar gülüm. Bunların bünyesi alışkın böyle soğuk havalara demek ki. Gençler arabamın başında fotoğraf çekilmek isteyen çekilebilir he. Şurada 2 saniye çekilsin. Ben de şuradan şunu alayım gülüm. 23 etti. Kaldı 7. Bir tane daha var. 24 edecek. Sıfırdan 100'e nasıl çıkıyor? İyi seyret. Bak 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 bak, kaç saniye sürdü reis. <laughs>
Aşkım saniye değil salise de orada.
Evet aşkım aşkım. Sonuncuyu da sanıyorsam bulduk. Ve arkadaşlar bakalım. Bulduktan sonra bize ne hediye verecek? Aha.
Ne oluyor?
Baksana. Hediye getiriyor vallahi. Araba çıkacak büyük ihtimal bunun içinden.
Sen şaka mısın?
Vallahi attı. Kaç metre?
İnşallah mor araba çıkar.
İnşallah güzel bir araba, bir tane Mazda çıksa 10 numara olur gülüm. Sen de eski arabana kavuşmuş olursun.
Valla eski yeniyi boş verdim yavrum. Güzel bir şey çıksın da.
Hayır, ne oluyor ya? Vallahi var ya araba. Baksana gülüm. İğrenç bir duman atmaya başladı ha.
Araba gitmiyor zaten şu an. Şu arabayı alalım da buna bineriz.
Hazır mısın?
Valla hem hazırım hem değilim. Zınk.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Bu ne lan?
Bizdeki arabanın aynısı ha, ben sana diyeyim. Tavanı bile hasarlı bu araba taklatmış arkadaşlar ya. Böyle bir araba verilir mi? Ey Axe Games yöneticileri.
Noel Baba acaba hediye kutularını mı karıştırdın? Ne diyorsun?
Geçen de Cadılar Bayramı etkinliğinde bize bu arabayı vermişti. Mora boyayıp. Şimdi de bunu verdi. Ya ben bunu var ya götürmek bile istemiyorum ya. Kalsın burada anasını satayım. Nerede benim araba? Neyse arkadaşlar sağlık olsun ya. Zaten o Kamil Noel'in bize getireceği diye de gözümüz yoktu. Şimdi gülüm asıl gideceğimiz yer neresi biliyor musun? O da bu bölge.
Neresi yavrum?
Selamun aleyküm dayıko. Bir dakika, arabayı bizim bunun üstüne çıkartmamız lazım değil mi? Yeni bir harita gelmiş gülüm. Dediklerine göre drift haritası. Şimdi ben buraya bir park edeyim. Bu arabayla da ne drift atılır ya. Kızıl Vadi'ye zık diye ışınlandık.
Sür bakalım birazcık.
Kızıl Vadi. Bakalım nasıl bir yermiş. Allah. Burası istasyon herhalde. Benzin dolduracağız. Hızlanın be.
Hızlan.
Drift atarak gitmek için. Burası drift haritası ya reis. Ama niye böyle saçma drift atıyor bu araba? Drift kitini takmayı mı unuttuk acaba?
Olabilir.
Bence ondan zaten. Yolu bir kullanalım bakalım bizi nereye çıkaracak. Abi adamlar uğraşmış, emek vermiş be gülüm.
Çok güzel değil mi bu orman?
Allah!
Ne oluyor? Takla atacaksın, drift değil.
Hareketi kes. <laughs> Hop! İşte drift kiti olmadan arkadaşlar böyle oluyor.
Hey.
<laughs>
Eyvahlar olsun.
Neyse buradan da geçmedik demeyiz ya, güzel oldu. <laughs>
Nasıl oldu lan o arabaya bir şey olmadı?
Ne bileyim gülüm. Aha! Hayır teleferik var la, şuraya bir gitmek mi?
Aşkım nasıl geçti?
Allah!
Arabayı mahvettin artık. Çık aşkım şehre dön.
Ya döneceğiz be gülüm. Bir sabret ya. Şurada ne varmış onu merak ettim. Her yerini keşfetmek istiyorum abi yeni gelen güncellemenin.
Bir drift kiti taksan mı?
Takacağız reis, takacağız ama buna değil, ben Şahin'le geleceğim. Şuradan şöyle.
Şahin'le mi?
Aha şöyle girdik la, bunun için hareket mi edecek bu?
Etmez bence.
Aa şu! <laughs> Arabayı çıkardı, ne oluyor oğlum?
O sen ne diyorsun?
<laughs>
Ulan çok iyi.
Vallahi efsane lan arkadaşlar. <laughs>
Hiç hareket edeceğini düşünmüyordum biliyor musun?
Demek aşağı kadar indiniz ya, bir daha yolu karıştırın falan dersiniz diye adamlar sizi başladığınız yere tekrardan getiriyor. Hop.
Çok iyi.
O zaman arkadaşlar biz bir şehre dönelim. Şimdi aşkım benim. Hangi arabayla gidelim? Tofaş mı yoksa BMW'lerden birini mi alsak?
BMW de güzel olabilir yavrum. Bir git de orada karar veririz.
Burada seçelim ama gündüz gözüyle görelim bence. Şakir'cim Arabanın anahtarını yakala aslanım. Bir pastacılığa çek şunları ha. Bir de güzel yıka. Ben geliyorum birazdan. Acaba evde herhangi bir güncelleme yapılmış mı? Burası bizim ev değil mi lan? Ya şu bizim eve ne olmuş?
Aşkım bizim ev değil.
Burası mıydı bizim? He burasıymış.
Evimi boyattım benden habersiz sürpriz.
Değil mi? Güzel olmamış mı?
Olmuş otopark da evin içi.
Vallahi bir tablete bakalım. Eve acaba bir şey gelmiş mi? Yükseltmeler, dekorasyon. Bir şey gelmemiş ya. Aynı gülüm. Sadece şuraya böyle bir sehpa ekleyebiliriz. Tamam. Başka senin istediğin bir şey var mı aşkım?
Yok aşkım mutfak istiyordum da onu da yapamıyorsun.
<laughs> Bak yok, ne yapalım ya. Ofis düzenleme moduna bir şey gelmiş mi? Yeni yıl süslemelere gelmiş ha şu. Dur gündüz vakti süsleyelim.
Aşkım tamam.
Günaydın, günaydın. Buz gibi hava reis.
Günaydın, günaydın. Çok heyecanlıyım hadi.
Ofiste çayımı koy. Geliyorum hayatım.
Çayını ben niye koyuyorum? Şakir koysun.
Herkese çay, Şakir'e yok. Ne demek Şakir ulan? Şakir aslanım hala çalışıyor musun lan sen?
Ulan Şakir'e üzüldüm baksana. Bot giymemiş, mont giymemiş, üşüyordur.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bununla fena drift atarız.
O zaman onu al.
Gidelim önce şunu bir boyatalım. Ama önce dediğin gibi süslemeleri halledelim.
Süslemeler?
Kardan adam nereye ekleyeyim?
Aşkım bence o atları çek oraya ekle.
Ya gülüm bunları da ekleyelim. Atları güzel duruyordu.
Tamam o zaman atların yanına ekle.
Her çiçeğin arasına bir tane eklesem mi acaba? Nasıl duruyor gülüm? Aha ters koydum lan.
Oha ters koydun.
Tamam onları yıkarız. Yani arkadaşlar değişik bir hava katmıyor mu sizce de?
Mobilya da mı gelmiş?
Bakacağım gülüm hemencecik. Bence böyle gayet güzel durdu. Ayşe bak ne gelmiş. Işıklı şeyler gelmiş. Bak.
Çam ağacı da sen ne diyorsun? Aşkım onu içeri diksene. Çok çirkin oluyor böyle.
Niye lan?
Bak bu öndeki karlı yere koy. Karlı.
Buraya konulmuyor işte hayatım.
Direkt he, o zaman içeri koy full.
Ofisin içine konuluyor.
Köşelere.
Oy sen ne diyorsun?
Yavrum ama çarşamba pazarı gibi ettin ya burayı.
Tam düzenleriz sonra ya. Kankiler beğenirse belki yeni bölümde bir düzenleme videosu çekeriz. Ne diyorsun?
Vallahi düzenleme videosu çekmemiz lazım kankiler.
Şömine de gelmiş.
O yüzden beğenin çünkü çok karıştırdı burayı.
Bunu var ya ben buraya koyarım. Ne diyorsun ya da şu tarafa?
Kur.
Zınk. <laughs> Ohoho şu.
Hayda dolap yanacak ama neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Driftimizi atalım, yeni bölümü kankiler isterse sadece buna özel bir süsleme videosu çekeriz.
O zaman kankiler yorumlarda belli edin. Biz de burayı çok güzel bir şekilde düzenleyelim.
Dayıcım sen bizim arabayı şimdi semt dışı güzel bir boya yap bakayım. Bu arabanın fiyatı daha uygun ama görüyorsun değil mi?
Gördüm aşkım da kırmızı renk mi olsa diyorum.
Bu arabayı biz nasıl değiştireceğiz şimdi rengini? Buradan bir şeyleri açıyorduk. Şimdi açamıyoruz. Heh, bunu da açalım.
Cilalamasını da yapalım gülüm. Metalini de açak. İyi mi böyle?
Mükemmel.
<laughs> Çok beğendin. <laughs> Semt işi olması için böyle bir araba olması gerekiyor arkadaşlar.
<chuckles>
Şuradan hemen drift kitimizi, süspansiyonları, cartları, curtları da ayarlayalım. Güzel de bir jant takalım buna. Nos ekle kardeş. Drift kiti ekle. Drift kiti takılı kalsın bunda. Süspansiyonları kısalım şöyle. Yere yakın olsun arkadaşlar. Işıklandırmalarını da nasıl ayarlayalım?
Böyle güzel.
Aa, janti.
Yapma reis.
Sen ne diyorsun Ayşo?
<chuckles>
34 Dızo 56.
Yavrum. <chuckles> Çok komik oldu.
Plakamız da tamam. Romanya plakası ne ya? TR plaka yap bunu. Jantları da gülüm. Bak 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 bak. Şimdi nasıl oynuyorum bunun jantlarıyla.
Gerçekten o araba bu araba oldu biliyor musun?
Nasıl? Hangi jant? Bu mu? Bu mu?
Beyazını koy beyazını. Tam düz olsun.
<laughs> Ne alakası var be? Hop zınk. Hadi eyvallah ustam.
Her şey mükemmel oldu. Tekerlekleri de ayrı bir güzel oldu. Hele o pembe ışıklar yavrum.
Belki uyanırız bir sahilde.
Ne sahil aşkım. Şöyle bir kampta uyanmamız yok muydu?
İnşallah inşallah gülüm o da olur. Hop. <laughs>
O araba var ya burada böyleyse orada nasıl olur?
Araba jilet jilet yemin ama çarpma bir daha.
Çarpma arabamıza yaptırdık. Tamir fiyatları artmış. Beni delirtme ha.
Vallahi ablacığım ben hemen Kızıl Vadi yaşında.
Haydi aşkım bekliyorum. Bu arabadan umudum çok.
Belki uyanırız bir sahilde. Hadi bakalım bekleyin arkadaşlar. Hop. <laughs> Çıkmamam lazım ama.
Oy, yapma. Düşme.
Şu düşecektim. Aman dostum sakin ol ya. Daha yeni çıktı ya arkadaşlar tamirden. Açılması gerekiyor.
O kırmızı yer var ya, kırmızı yerde yap bu hareketi.
Bak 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 asıl yol burası. Hop. Hayır ya çok dönüyor ama arkadaşlar ya.
Oy.
Vallahi çok dönüyor be.
Sen buradan devam et, sorun yok.
Ne yapıyorsun dostum? Sen de mi drift atıyorsun?
Çarpma lan.
Şu eşek beni nereye çıkardı? Baba baba aşağıdan gidiyorlar. Ben bunların peşini bırakır mıyım ya?
<chuckles>
Hayır. Arkadaşlar drift atmayı birazcık daha çözmem gerekiyor herhalde.
Sen güzel drift atıyordun yavrum. Ne oldu ya sana?
Paslandık paslandık. Tofaşım olacaktı benim ya. Vallahi ben Tofaş'ı daha güzel atıyordum.
Acaba arabaya çok mu bir şeyler taktırdın?
Bu kim lan? Kardeş yardıma ihtiyacım var mı? Ne oluyor oğlum? Bunlar online mı acaba?
Kamyon geliyor. Online olabilir.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu online ha. Kapıları mapıları açık. Baksana birbirlerine çarpıyorlar reis.
<chuckles>
Hop! Gençler! <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hepsini birbirine kattın.
Arkadaşlar umarım yeni güncellemeyi ve bizi Car for Sale'de özlemişsinizdir.
Uzun süre sonra galerimizi açıp bu güncellemeyi görünce biz çok mutlu olduk. Ve daha fazla güncellemeler gelir, biz de daha fazla bu oyunun videosunu çekeriz. Çünkü ilk bu oyunun videolarını çekenlerden biri biziz ve sizlerin çoğu da bizleri bu oyunla tanıdı. O yüzden aşkım aşkım kankiler daha fazla bu tarz videoları istiyorlarsa ne yapsınlar?
Videomuza like atın kankiler. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.